Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere lokum gibi yumuşacık, şahane bir tavuk tarifiyle geldim. Pişirme tekniği o kadar farklı ve sosu o kadar lezzetli ki kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Dilerseniz yapımına geçelim ve bu arada şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Tane tane pirinç pilavı tarifimde merak edenler sayfamda pilavlar kategorisinden hemen ulaşabilir. Bu tavuğun yanına kesinlikle makarnayı da çok yakıştırıyorum ama ben pilav yapmayı tercih ettim. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden hemen bu şahane lezzetin yapımına geçelim. İlk olarak tavuğumuzu kesmekle başlıyoruz. 3 ya da 4 parça tavuk göğüs yani filetomuzu bu şekilde doğrama tahtamızın üzerine yatıralım. Daha sonra keskin bir bıçak yardımı ile önce dikey bir şekilde kesikler atalım. Daha sonra yatay bir şekilde kesikler atıyoruz. Kare kare kesikler oluşturuyoruz.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust.
Bakın aynen görüntü bu şekilde olacak. Kare kare kesikler oluşturacağız. Tüm tavuğumuz bitene kadar bu kesme işlemine devam edelim. Tavuklarımızı kesme işlemi bittikten sonra genişçe bir tabağın içerisine 1 su bardağı un, 1 çay kaşığı da tuzumuzu üzerine dökelim ve güzelce un ve tuzu harmanlayıp karıştıralım. Unumuzun içerisine de kesmiş olduğumuz tavuklarımızı batır çıkart yapıp güzelce una bulayalım.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
Tavuklarımızın tamamını una buladık. O bir kenarda bizi beklesin. Genişçe bir tavamızın içerisine 2 yemek kaşığı dolusu tereyağımızı ekleyelim. Tuzsuz tereyağı kullanıyoruz ki çabuk kararmasın. Tereyağımızı orta gözlü ocağımızın üzerine alıp güzelce eritelim. Yağımız tam olarak eridikten sonra una bulamış olduğumuz tavuklarımızı bu şekilde yatıralım. Benim tavam 3 tane tavuğu alacak hazneye sahipti. Siz 4'ünü aynı anda da pişirebilirsiniz. İkişer ikişer de pişirebilirsiniz. Tavuklarımızı yağa batırıp koyduktan sonra kesinlikle ocağımızın altını kısıyoruz. Kısık ateşte pişiriyoruz. Birkaç dakika bekledikten sonra maşa yardımı ile tavuğumuzu çevirelim ve pişirme işlemine devam edelim. Kısık ateşte içli içli yavaş yavaş pişirmemiz gerekiyor. Kesinlikle içi çiğ kalmıyor. En ufak şüpheniz olmasın. Yeter ki benimle birebir yapın. Ben 4-5 dakikada bir olmak üzere maşa ile bu şekilde çevirdim. İçli içli dediğim gibi çok güzel bir şekilde lokum gibi pişti tavuklarım. Maşanın ucu ile de hafif ortasına bu şekilde boşluklar oluşturup yağı tam olarak almasını sağladım, pişmesini sağladım. Bunu da belirtmek istiyorum.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
Yaklaşık 15 dakika çevirerek güzelce tavuğumu pişirdim. Daha sonra tavuklarımız bu şekilde nar gibi kızardığında hafif kenara çekelim. Tavanın kenarına arkadaşlar verdiğim ölçülerde birer çay kaşığı olacak şekilde karabiber, köri, kekik, toz biber ve pul biberi ekleyelim. Hemen arkasından 2 diş sarımsak rendesi. Tavuğa kesinlikle çok yakıştırıyorum. 1 yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde soya sosu. 1 yemek kaşığı dolusu bal. Bal konusunda kesinlikle ön yargılı olmayın. Bu tarifimi bu şekilde deneyin, gerçekten bayılacaksınız. Bal çok yakışıyor arkadaşlar. Şimdi verdiğim bu ölçülerde bu malzemeleri ekledikten sonra yağın içerisine kaşığın ucu ile bu şekilde yağın içerisinde güzelce yayalım arkadaşlar. Tam olarak tavuğun her yerine eşit bir şekilde yayılsın.
Ben ara ara tam olarak özleşsin diye malzemeler tavukla tavanın sapından tutarak böyle ileri geri yaparak sallayarak da aynı işlemi gerçekleştirdim. Gördüğünüz gibi maşa ile ileri geri yaparak güzelce tavuğun her yerine sosun yayılmasını sağlayalım. Yalnız arkadaşlar bu sosları ekledikten sonra yaklaşık 4 dakika falan kızarttım ben. Ondan sonra ocaktan aldım. Çok fazla dediğim gibi besin değerini de kaybetmemiş oluyor. Acı bir his veriyor çünkü soya sosu ekledikten sonra, bal ekledikten sonra 4 dakikaya, en fazla 5 dakikayı geçmeyin pişirme süresi olarak. 4-5 dakika sonunda tavuklarımızı sıcak sıcak mis gibi yanında pirinç pilavı ya da makarna ile gönül rahatlığıyla servis edebilirsiniz. Üzerine ince ince kesmiş olduğunuz maydanoz dilimleriyle de servis edebilirsiniz. Ben yeşil soğanla servis ettim. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.